Türkiye'de başlamış laiklik cereyanı dejenere ederek dinsizlik haline alması için mümkün olan her şeyi yapmak. İki. Türkiye'de din duygularını körletmek. Üç. Türkçeyi dejenere etmek. Ve keza Millet Mecmuası'nın yirmi bir Ağustos kırk yedi tarihi ve seksen bir sayılı nüshasında açıklandığına göre gizli Rus planlarındaki Türkiye'ye tatbik edecek taktiğin bir maddesi şöyledir. Türkiye'de gelişmekte olan demokratik inkılapları dejenere etmek lazımdır. Türkiye'nin demokratik gelişmesi, Türk halkının büyük anlayışla birbirine sarılmasını ihtiyaç eder. Halbuki böylece maneviyatı kuvvetlenecek bir Türkiye yerine bir kör dövüşü manzarası veren ve içtimai nizamını kaybetmiş bir Türkiye ihtiyası lazımdır. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Komünist Parti bir konuşmasına nakledeceğimiz konuşma ise İslam'ı yaymak, İslami imanı kuvvetlendirmek isteyenlerle ona karşı savaş açanların maksadını çok belli bir şekilde göstermektedir. Nazar-ı ibretinizi arz ediyorum. Kuruşev diyor ki, görüyorum ki aradan kırk seneden fazla zaman geçmesine rağmen Türkistanlar daha komünist olmamışlardır. Bunun sebebi nedir? Beş Türkistan Cumhuriyeti'nde Komünist Partisi'ne kayıtlı olan azaların sayısı yedi yüz yetmiş sekiz bin. Bu yekünün ancak üç yüz yetmiş dokuz bin Türk. Halbuki bu bölgede otuz kırk milyona yakın Türkistan halkı var. Demek oluyor ki halkla Komünist Partisi liderleri arasında büyük bir boşluk var. Bunun mesulü sizlersiniz. Zira bunların Ruslaşmasına mani olan İslam dini, milli dilleri, ananeleri ve adetleriyle rabıtaları kesilmemiş ve dış Türklerle olan bağları kopartılmamıştır. Ey muallimler, mülki amirler, liderler, yoksa siz de mi halktan yanasınız? Muhterem başkan, muhterem hakimler. Bu izahtan sonra merhum Bediüzzaman'ın şu sözlerini yukarıdaki izahı göz önünde tutarak tekrar dinlemenizi rica ediyorum. Bir tek gayem vardır. O da mezara yaklaştığım bu zamanda İslam memleketi olan bu vatanda Bolşevik baykuşlarının seslerini işitiyoruz. Bu ses alem İslam'ın iman esaslarını zedeliyor. Halkı bilhassa gençleri imansız yaparak kendisine bağlıyor. Ben bütün mevcudiyetimle bunlarla mücadele ederek gençleri ve Müslümanları imana davet ediyorum. Bu imansız kitleye karşı mücadele ediyorum. Bu mücadele ile inşallah Allah huzuruna girmek istiyorum. Bütün faaliyetim budur. Beni bu gayemden alıkoyanlarda korkarım ki Bolşevikler olsun. Bu iman düşmanlarına karşı mücadele açan sizin gibi dindar kuvvetlerle ele vermek benim için mukaddes bir gayedir. Beni serbest bırakınız. El birliğiyle komünizmle zehirlenen gençlerin ıslahına ve memleketin imanına, Allah'ın birliğine hizmet edeyim. İman ilminden ibaret olan Risale-i Nur cüzleri emniyet ve asayişi tesis ve temin ederler. Evet, güzel seciyelerin ve iyi hasletlerin menşei ve menbaı olan iman elbette emniyeti bozmaz, temin eder. İmansızlıktır ki seciyesizliğiyle emniyeti ihlal eder.
Kainatta dinsizlik ve dindarlık Adem zamanından beri cereyan edip geliyor ve kıyamete kadar gidecektir. Bu meselemizin künhüne vakıf olan herkes, bize olan hücumun doğrudan doğruya dinsizlik hesabına dindarlığa bir taarruz olduğunu anlar. Kur'an'a dayanan Risale-i Nur'la mübareze edilmez. O mağlup olmaz. Onu veren bütün ulema-i İslam, Kur'an'ın gayet hakikatli bir tefsiri, yani hakikatlerinin kuvvetli hüccetleri ve bu asırda bir mucize maneviyesi ve şimalden gelen tehlikelere karşı bu millete vatanın kuvvetli bir seddi olduğundan mahkemeniz bunun talebelerini bundan ürkütmek değil, belki hukuk amme noktasında tergib etmek vazifeniz biliyoruz ve onu sizden bekliyoruz. Millete, vatana, asayişe muzur dinsizlerin ve bazı siyasi zındıkların kitaplarına ve mecmualarına hürriyet-i ilmiye serbestiyetiyle ilişilmediği halde masum ve muhtaç bir gencin imanını kurtarmak ve suy ahlaktan kurtulmak için nura talebe olması elbette değil bir suç, belki hükümet ve maarif dairesi teşvik ve takdir edecek bir halettir. Şahsımın veya bazı kardeşlerimin kusuruyla Risale-i Nur'a hücum edilmez. O doğrudan doğruya Kur'an'a bağlanmış ve Kur'an da arş-ı azama bağlıdır. Kimin haddi var ki elini oraya uzatsın, o kuvvetli ipleri çözsün. Risale-i Nur'a karşı gizli düşmanlarımızdan bazı zındıkların şeytanetiyle çevrilen planlar, hücumlar inşallah bozulacaklar. Onun şakirtleri başkalara kıyas edilmezler, dağıttırılmazlar, vazgeçirilmezler, Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle mağlup edilmezler. Muhterem başkan, muhterem hakimler, bu mevzuda daha fazla bir şey söyleyemeyecek, sadece büyük mücadeledeki yerimizin ve dini gayretimizin manasının bütün açıklığıyla artık anlaşılmış olacağı kanaatinde olduğumu ilave ittifak edeceğim. Müvekkillerimin bütün gayreti İslami imanı yaymak ve kuvvetlendirmek suretiyle onları idam ebediden kurtarmak ve komünizmin maddeci yangını karşısında bir seddi Kur'an'ı teşkil etmektir. Biz bundan başka bir gaye, bir maksat ve hedef peşinde değiliz. İlahi kelimetullah uğrunda mücadele bizim için en büyük dini vecibedir. Biz cemiyetçi değiliz, biz siyasetçi değiliz, biz menfaatçi değiliz, biz nüfuz ve menfaat peşinde koşmuyoruz. Biz üstadımız gibi dünya hayatını giderek ebedi aleme ve rıza ilahiye yönelmiş bulunuyoruz. Kainatta ebedi hayatımızı kurtarmaktan daha büyük bir mesele var mı ki biz dinimizi, Kur'an'ımızı, Risale-i Nur'umuzu ona alet edelim? Asla ve kata. Bizim için cinayetlerin ve hamakatın en büyüğü, kabir kapısına kadar dahi devam etmeyen dünyevi ve fani şeyleri ebedi hayata tercih etmek bedbahtına düşmektir.
Muhterem Başkanım, müvekkillerimin cemiyetçilikle alakalarının olmadığını, şahsi veya siyasi nüfuz ve menfaat dışında koşmadıklarını, ehli hukukların raporunun hukuki bir hükme mesnet teşkil edemeyeceğini, ilmi ve hukuki hatalarla malul olduğunu, müvekkillerimin hiçbir menfi hareketleri olmadığını halde davet edildikleri karakolda bir ay nezaret tutulduktan sonra tevkif edildiklerini, aynı şekilde aylarca ceza ve tevkif evinde kalmış olduklarını, bir kısmından müsaade edilen kitapların yüzü mütecaviz mahkemenin kararıyla suç teşkil etmediği için iade edilmiş olduğunu, bu kararların kesinleşip kaziye muhkeme haline aldığını ve bu sebeple eserlerin iadesinin gerektiğini, esasen kitaplar hakkında diğer raporların lehte olduğunu açıklamış ve bu suretle müdafaamı bitirmiş oluyorum. Sizden müvekkillerimin beraatiyle kitapların iadesine karar vermenizi talep eder, adalete varmak hususunda Cenab-ı Hakk'ın sizleri muvaffak kılmasını niyaz ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Nefs-i emmareme bir sille-i tedip. Ey fahre meftun, şöhrete müptela, methe düşkün, hodbinlikte bihemta, sersem nefsim. Eğer binler meyve veren incirin menşi olan küçücük bir çekirdeği ve yüz salkımına takılan üzümün siyah kurucuk çubuğu, bütün o meyveleri, o salkımları kendi hünerleri olduğu ve onlardan istifade edenler o çubuğa, o çekirdeğe meth ve hürmet etmek lazım olduğu hak bir dava ise, senin dahi sana yüklenen nimetler için fahre, gurura belki bir hakkın var. Halbuki sen daim zemme müstahaksın. Zira o çekirdek ve o çubuk gibi değilsin. Senin bir cüzi ihtiyarın bulunmakla reyib ediyorsun ve küfranınla iptal ediyorsun ve temellükle gasp ediyorsun. Senin vazifen fahir değil şükürdür. Sana layık olan şöhret değil tevazudur, hacalettir. Senin hakkın medih değil istiğfardır, nedamettir. Senin kemalin hodbinlik değil hüdabinliktedir. Evet, sen benim cismimde alemdeki tabiata benzersin. İkiniz hayrı kabul etmek, şerre merci olmak için yaratılmışsınız. Yani fail ve mastar değilsiniz. Belki münfail ve mahalsiniz. Yalnız bir tesiriniz var. O da hayrı, mutlaktan gelen hayrı güzel bir surette kabul etmemenizden şerre sebep olmanızdır.
Hem siz birer ferde yaratılmışsınız. Ta güzelliği görünmeyen zahiri çirkinlikler size isnat edilip Zat-ı Mukaddesi ilahiyenin tenzihine vesile olasınız. Halbuki bütün bütün vazifi fıtratınıza zıt bir suret giymişsiniz. Kabiliyetsizliğinizden hayrı şerre kalbettiğiniz halde Halık'ınızla güya iştirak edersiniz. Demek nefisperest, tabiatperest gayet ahmak, gayet zalimdir. Hem deme ki ben mazharım, güzele mazhar ise güzelleşir. Zira temessül etmediğinden mazhar değil, meler olursun. Hem deme ki halk içinde ben intihap edildim, bu meyveler benim ile gösteriliyor, demek bir meziyetim var. Hayır, haşa! Belki herkesten evvel sana verildi, çünkü herkesten ziyade sen müflis ve muhtaç ve müteellim olduğundan en evvel senin eline verildi. Haşiye. Hakikaten ben de bu münazarada yeni Said nefsini bu derece ilzam ve ıska etmesini çok beğendim ve bin barekallah dedim. Bediüzzaman. Evet, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek bir seda İslam'ın sedası olacaktır.